Makinalı tüfeği kullanacak asker usta mı?
Usta komutanım.
Attığını vurabiliyor mu?
Vurabiliyor komutanım.
Salih Çavuş, askerlerin moralleri nasıl?
Moralleri iyidir komutanım.
Karınları doyuyor mu?
Duyuyor komutanım.
Ailelerine mektup yazabiliyorlar mı?
Yazabiliyorlar komutanım.
Doğacaktır bize vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Benim mi çağırdınız komutanım?
Hayır Salih Çavuş, yerine geç. Evlatlarım, görüyorsunuz bütün düşmanlar ülkemizi istila etmek için buraya toplanmışlar. Biz ne kadar az olursak olalım, onlar ne kadar kalabalık gelirse gelsinler, bize düşen görev bir karış vatan toprağını vermemektir. Bu topraklar bize atalarımızın emanetidir. Bu emaneti kanımızın son damlasına kadar sahip çıkmalıyız. Bu uğurda hiçbir fedakarlıktan kaçınmayalım. Şehit ya da gazi olabiliriz. Allah yardımcımız olsun. Bir şey mi söylemek istiyorsun Salih Çavuş?
Bir maruzatım var komutanım.
Söyle evladım.
Ya cephanemiz biterse ne yapacağız?
Cephanemiz biterse süngümüz var. Süngümüz de kırılırsa iman dolu göğsümüz var.
Komutanım, geçen günkü bombardımanında cephaneye taşıdığımız vinç hasar aldı. Kullanamıyoruz.
Bir bakayım. Kaldırın.
Ağır komutanım, ağır.
Ya kaldırın, düşman geçti mi Çanakkale'yi?
Vatanım için başarmalıyım. Falih Çavuş, top atışa hazır ama sakın ıskalamayın.